Retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Oh! <laughs> Devam devam. Tuttum onu da. <laughs> Ölmeyeceğim. Ölmedi. Şimdi önce kayıt, sonra Koray geliyor, doğu giriyoruz değil mi Koraycığım?
Hmm.
<laughs> Niye girmek istemiyor musun benimle Doğu artık Koray?
Yo, onunla alakalı değil.
Neyle alakalı? Neyle alakalı?
Ya başka ne olacaktı ki? Ne sanıyorsun ki kendini sen? Hayırdır?
Ya sen sus, sen de arkadaşların doğum kutlamayı unutuyorsun.
Hiçbir şeyle alakalı değil.
Gerzek. Konuşma.
Harbi ya.
Senin konuşma hakkın yok. Nasıl dersini verdim ama bir anda chat. Nasıl ama tak diye böyle ekart ettim bunu. Pat! Şimdi arkadaşlar Rumble'a karşı
<chuckles> Okey diye bir de.
<laughs> izleme kardeşim yayını. Bir atlayalım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere elimden geldiğince Rumble'a karşı nasıl Renekton oynayabilirsiniz bundan bahsedeceğim ve Gold Plat Elo tarzında bir yerde nasıl lig çıkabilirsiniz Renekton ile tek atarak bundan göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şu alttaki kırmızı barımızı fullüyoruz. Karşımdaki karakter Rumble olduğu için biraz sıkıntı yaratacak early game'de ama ve lakin işte şöyle yaptığımız takdirde aynen öyle. Çok güzel flash attı. Bir dahaki pozisyonda ölecek arkadaşlar bu arada bu adam. Şu an flash'ı yok. Hatta oyunu bitti diyebilirim. Atmayacağım flash'ımı bu arada. Ründen can geleceği için aynen rahatım. Teleport yok. O yüzden burayı hızlıca pushluyorum. Bu şekilde. Çok seri push lazım bize. Sizlere bugün böyle güzel tek atan bir timsah build'i göstereyim. Hem tek atalım hem zevk alalım. Ya bu karakter oynuyorsan bence tek atması lazım. Öyle yenilmezlik kan içende falan pek sarmıyor beni. O tarz hoşuma gitmiyor. Mahvolmuşla başlamayı düşünüyorum açıkçası. Ya da mahvolmuş değil kararmayla mı başlasak acaba? Ne diyorsunuz? Neyle başlayalım? Hadi mahvolmuşla başlayalım ya. Şu an mahvolmuşla başlayalım. Akali de varmış karşıda. Karşıda full tek yemelik böyle. Kayn harici. Kayn'da flash'ı yok. Koray Ghost mu attın maça?
Hayır.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Az kardeşim.
Arkadaşlar.
Hı.
Esnek 5 mi yapıyoruz?
Bilmiyorum. Yapıyor muyuz?
Yapıyoruz mu esnek 5?
Gerçekten gerçekten bana mı güveniyorsunuz?
Evet kanka, sen gelirsen esnek 5 yaparız bugün bu arada.
Merhabalar.
Hayır ondan demiyorum. Bu kadar
Oo, bir şey değil mi? 5 geldi bu arada harbiden.
Tam 5'liz dedim ya, Ömer'le ben zaten.
şey ondan dememiştim ben ama neyse.
Biz zaten tek çifteydik.
Tamam o zaman. Şöyle belki beni aşağıya at. Siz muhabbetinizi edin, geleceğim. Hazırlanın arkadaşlar. Kolları sıvayın. 5 esnek atıyoruz. Yani Orhan Sida Vice oynamayacağım falan filan dersen abi senin gırtlağını sıkarım ha buluştuğumuzda. Bu kadar kişi var. Ayıp edersin.
Ölmüyorum arkadaşlar. Ölmüyorum. Bait attık. Ölmüyorum. Çok güzel. Çok güzel. Gelemiyorum canım yok. Gelemiyorum. Gelemiyorum. Sana şöyle bir şey yapabilirim belki. Egzantrik bir şey yapayım mı? Ya da yapmayayım, vazgeçtim. Seviye atladım. Onu da yemedik. Çok güzel bir kill aldım oradan. Devam hocam. Devam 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 devam. Keseriz ki. Stunlarsan keseriz hocam. Tamam. Biraz daha zorlamayalım arkadaşlar o zaman. Oy, first kill almış dayım ya. First kill bizden soruldu galiba bu maç, evet. Burayı pushlamamız lazım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ne yazık ki pushlamam gerekiyor. O yüzden base atmıyoruz. Farmları hızlıca itiyorum. Base mi atsam yoksa bir tur daha zorlasam mı? 6 olacağım çünkü. Dünyanın en iyi baitini atabilirim arkadaşlar burada. Dünyanın en güzel, en taşaklı baitini burada atabiliriz. Çimene 5 level giriyorum. 6 olacağım. Dünyanın en iyi bait'i arkadaşlar. Dünyanın en iyi bait'i. Ha, böyle bait göremezsiniz. Şimdi base'liyorum. Çimene 5 level girdim. Adam 6 olacağımı anlamadı. 6 oldum, kestim. O halde girişimizi yapalım. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon 10 Master. Sezon 11 Terörün birincisi ve aynı zamanda bugün top lane'de Rumble'a karşı Renekton oynuyoruz arkadaşlar. Plat Gold Elo'da. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Çok güzel video sizleri bekliyor. Hem canlı yayındayım hem sabah sabah enerjim çok yerinde. Güzel bir maç oynuyoruz. Bu videoya özel sizden 900 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
Beğeni attığınız takdirde kanal önerilenlere çıkıyor arkadaşlar ki siz bir hayli bayağı beğeni atıyorsunuz. Eyvallah. Let's go. Aynen abi, kapat lol'ü bakayım demiş. Arda bir 10 dakika time atmasın bakayım. <laughs> Sessiz ciddi bedava chat yapma. Koray tam mod ya. Koray'a mod maaşını attık herhalde. Arda'cığım sen gene git bakayım bir dersini çalış kardeşim. Türev, integral, duvarlarla bir konuş. Sexting yap duvarlarla. Bir date çık bakayım. Ben kayıttayken senin böyle şeyler yapman lazım. Girip chat'e yazmaman gerekiyor. Benim mentalimi cidden anlaştırıyorsun sonra. Atayım mı? Atma atma, şaka yapıyorum canım, atma. Arkadaşlar günlerden saldırıya devam. Zafer Efsane Kan, son darbe, kemik zırhı ve gözü kara şeklinde girdim. Eşya olarak da mahvolmuş olacağım. Sonrasında bir kararma çekeceğim. Full zırh deşme, tahsildar falan filan böyle tek atan bir build yapmayı düşünüyorum. Çok güzel. Yarı canını aldık. Bir tane daha vuracağım sana şöyle. Olay bu zaten arkadaşlar. Renekton'un W'su burst'u çıkartıyor. Şimdi karakterin yeteneklerinden bahsedeyim sizlere birazcık. İlk defa izleyenler ve oynamayanlar için. Şunu alalım da. Arkadaşlar şimdi Q attığınız zaman AD vuruyor. Aynı zamanda da can çekiyor rakipten veya farmlardan falan can çekebiliyorsunuz bar fullken. W ise arkadaşlar rakibi stunlıyor. E de demin gördüğünüz gibi rakibe doğru atılıyor şu şekilde falan. Eğer E tutturursanız bir daha E atma hakkınız oluyor.
Ulti attığınız zaman da arkadaşlar size 250 azami can, 20 öfke veriyor. Büyü hasarı vuruyor ve her saniye 5 öfke fullüyor. Şimdi olay şu. Eğer alttaki pasifiniz bu şekilde ise yetenekler bu şekilde çalışıyor. Ama öfkeyi fulllerseniz, kırmızı olmaya başlarsa Q daha fazla AD vurup daha fazla can çekiyor. W'nün vuruşu 3'e çıkıyor arkadaşlar. Tek W'de 3 tane vuruş atıyorsunuz. Sağlığa devam rünü tek seferde patlıyor. E'de arkadaşlar sizlere 4 saniye hedefin %25 zırhını azaltıyor öfke fullken. Yani E ile girdiğiniz zaman. Böyle olayları var. O yüzden full tek atmaya yönelik bir şampiyon Renekton. Bu şekilde arkadaşlar haberiniz olsun. Her otomatik saldırıda 5 öfke veriyor. Elden sonra arkadaşlar skill'ler güçlenmeye başlıyor. İşte şu an olduğu gibi. İkinci de E fullüyoruz. Çünkü bize ilave olarak 4 saniyene zırh azaltma veriyor. Onu kullanmamız lazım. Rakibi tutmamız lazım. Örnek vereceğim şimdi. Bak E'yi attım, tuttu. W çaktım. Hop, gördün mü? Tek komboda adamın canı kalmadı. Bu kadar basit, bu kadar basit yani. Bir daha combo yaptığım zaman ölecek ki flash yok zaten. O yüzden şöyle şöyle yapacağım. Aa, flash'ı varmış lan. Flash yok sanmıştım. Flash'ı gelmiş. My bad. Ben iterim burayı kanka. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum Akali gelmesinin ama. Yani <laughs> hiç sıkıntı olmadı ama bunu sen bana salmayacaksın büyük ihtimal. Şuradan Rumble'ını keser miyiz acaba? Yavaş mı kaldık? Vallahi yetiştim. Ha, Kayn geliyor. Açtım ultiyi. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel. Attım Q'yu hocam. Devam ediyorum oynamaya burada. Savaşabilirim. Çok güzel arkadaşlar. Böyle attık şeyimizi. Kill'imizi. Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çıkmam gerekiyor. Çıkmam gerekiyor. Akali gelecek buradan bir yerden. Birazcık can bar alacağım buradan. Ölmemeye özen gösteriyorum hala.
Bir dakika, hayırdır dayı?
<laughs> Gelişine bir tane <laughs> yerleştirdim ona. Flash'ımı kullanmak istemiyorum Olga ya. Flash'ımı kullanmayayım ben. Galiba kullanacağım. Enayi flash'ımı. Daha gelmeyeyim. O Rumble'ın canı şey, bende 100 can var kanka yani. Osursa öleceğim artık yani, o kadar değil. Rumble'ın ultisi yok. Geldiğim gibi artık mahvederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. YouTube siz <laughs> ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Oyun çok hızlı başladı. Sizler ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. <laughs> Mahvolmuş bitti. <laughs> Base atarak Nautilus'un Q'sunu dodge'dan Casping diyebilir miyiz hocam? Ha, çok iyi ya. Kahvemizi içelim. Kahvenizi alın arkadaşlar ve bu videoya özel 900 beğeni bekliyorum. Yapıştırın beğenileri.
Ve arkadaşlar bildirim açar mısınız ya? Vallahi bak bakıyorum, video atıyorum ya. Abone olan insanlardan %20'si geliyor geri. Arkadaşlar 2 yıldır her gün video atıyorum. Top lane'de öğretici sohbet video çekiyorum. Her gün atıyorum videoyu. Takipleyin, bildirimi açın. Kaçırmayın videoları. Bakın arkadaşlar YouTube abonemiz de 10.780 olmuş. Hedef 20.000. İnşallah 20.000 abone en yakın zamanda göreceğiz. Hem böyle sohbet yaparken, taşak muhabbetteyken hem de öğretmeye çalışıyorum sizlere. Elimden geldiğince her şeyi. Bu sürede arkadaşlar abone olmanızı, bildirim açmanızı bekliyorum. Teşekkür ederim yapan herkese buradan. Basın yani. Şimdi öfkemizi fulluyoruz arkadaşlar. Mahvolmuş bittiği için çıkartacağım hasardan ben sorumlu değilim. Onu da buradan söyleyeyim yani. Yani örnekte olduğu gibi Mortingen Streise galiba. W fullleyeceğim ya. Vallahi W fullleyeceğim. E vermeyeceğim arkadaşlar. Size W tek atmayı göstermek istiyorum çünkü. W fullleyeceğim. Bu karakter de böyle bir şey işte. Riot Games de bunu böyle tasarlamış. Buradan bir tane plate alacağız. Ve proxy'ye çıkıyorum. Totem atıyorum buraya. Bu bait totem arkadaşlar. Ah gördü beni ya. Bait diyecektim aslında bunu da. Öleceğim büyük ihtimal. Çünkü skill'lerim dönmeyecek. Yani. 4 saniye, 3 saniye. Hadi, hadi. Ah gelmedi. Kullanım olmadığı için skill'ler dönmedi arkadaşlar. Yoksa tekrar keserdik ama. NT be oğlum. NT be oğlum. İş kama daha aldım ben. Kararmaya doğru rush. Oh kahvemizi de içtik. Bir tane daha kahve gelir mi? Gelir. Peki bir şey diyeceğim. Bu havanın soğukluğu şaka mı? Yani 18'den de 6'ya düşmezsin bir günde değil mi? Hani bu düşüş ne kanka yani, bu kadar soğuk hava. Götümüz donuyor yani. Haksızsam haksız deyin arkadaşlar yani, bu neymiş? Farmımız bir tık gold farmı olmuş. Ligimize <laughs> yakışır bir şekilde farm yapmışız. Kuleye vururken sağ tık double yaparsanız arkadaşlar ufak bir animasyon iptali var. Otomatik saldırıyla ilgili. Hani kullanmak isteyenlere söyleyeyim buradan. Rumble AFK mı kaldı acaba? Akali 6'ya 5 oynuyor. Aha Kayn bizim jungle'da geziyor, ne alaka? Çor'dan Namık Kemal üniversiteye kaç dakika sürer? Arabayla gitmem biliyor musun? Tekirdağ Namık Kemal mi? Yoksa Çor'daki Namık Kemal mi? Çerkezköy'deki Namık Kemal mi? Hangi fakülte? Hepsini biliyorum bu arada kanka, söyleyebilirim yani. Attım stun'ı. Çok güzel. Bir tane de Q kafaya. Ziraat Fakültesi nerede ki? Tekirdağ'da mı? Büyük ihtimal Tekirdağ'dadır 4 yıllıksa. O da sana arabayla tam olarak 35 dakikaya mal olur. Tam 35 dakika. Hadi 40 olsun ama 35 dakika. Sürmez de 35 dakika. Çok güzel stunladın. Ben de attım stun'ı valla. Koydum flash'ımı. Sırf flash için son vuruş bekledim arkadaşlar. Atıyoruz base'imizi, kararmamız da bitti. Yerini biliyor musun peki fakültenin? Tam arabayla indiğin yerde fakülte girişini orada iniyorsun zaten. Orada gir, güvenliğe şey sor. Ziraat Fakültesi nerede diye sor. Büyük ihtimal gösterir brom sana.
İçerisini bilmiyorum, gezmedim. Dışarıdan gördüm sürekli. Ya umarım DM'in altında değil mi? Ama eminsin. Arabayla gideceksin. DM'in altında YSK var. YSK'nın orada. Starbucks var altında hatta. Konumdan bakın. YSK'ya gittiğin gibi o orada dibinde fakülte. Büyük ihtimal ziraat da oradadır diye düşünüyorum. Çünkü bütün 4 yıllık üniversite orada fakülte. YSK'ya gideceğim bro. Öfkemiz var. Çaktırmıyorum. Akali gelecek arkasından. Akali E'yi kullandı. Hocam ultimi açtım ben buraya gireceğiz diye. Heh. Var mı kimse? Aga bir şey söyleyeceğim. Orada ultimi açtım.
Senin kafanı sikeyim.
Herkes böyle bir dağıldı. Mal gibi kaldım lan. Çok ortada kaldım. Vallahi çok ortada kaldım. Öyle mal gibi kaldım arkadaşlar. Kimseye yetişemedim. Herkes de güzel kayıtını attı. Takımı dağıldı. Öyle bok gibi kaldık biz. Şimdi önemli değil. Ne alalım kara? Ben bir tane Sojin almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü cooldown'ımız çok geç geliyor. Durum NT zaten. Orada yapacak başka bir şeyim yoktu. Cooldown istiyorum. Bir tane Sojin çıkacağım. Sonra Tahsildar ve Dominik alacağım arkadaşlar. Yani konferans içinde olur büyük ihtimal, evet. Hatta bir konferans vardı, içindeydi. Şimdi arkadaşlar buradan yarmaca. Bizim farm da baya kötü kalmış. Muhabbeti de aldık birazcık ama sıkıntı yok. Kulemizi alalım şuradan. Sıkıntılı bir tık bro. Okey. Çok güzel. Kestik onu. Ulti kullanmam gerekiyor mu? Gerekmiyor. Renekton öyle olmaz ki abim. Sen öl de ben direkt ölürüm <laughs> demiş. O ne öyle AQ? Kanka hasarı böyle ya. Bu karakterin hasarı ne yazık ki böyle. Ben yine ezbere E vermişim. Yok, oraya oynayamam tek başıma. Çüş. Skill'ini bekliyorum arkadaşlar dönsün diye. Keseceğiz bu arada. Canımız az ama keseriz diye düşünüyorum. Tamamdır, let's go. Let's go. O da fazla vuruyor, ben de fazla vuruyorum. Ama kazandık yani burayı. Efecensa hoş geldin. Aslında bir tane daha wave alsam mı? Alırım ya. Biraz farm ihtiyacım var çünkü. Okey, şimdi base'leyebiliriz arkadaşlar.
Takım mal kol da geldi. Ufaktan bu oyun winlenmeye doğru dönüyor şu anda. Güzel. Hemen bir çekiç. Bir tane Alaz Cevher alalım da şöyle cooldown'ımız bir düzelsin arkadaşlar. Biraz karakter böyle bir dengelensin. Çok kırılgandık çünkü. Bu bizim için iyi olacak. Olcay da hoş geldin Olcay. Yeni Twitch mi açtın? Kral artık reklam basma be demiş. Brom ben basmıyorum. Twitch'in kendi reklamları bunlar. Twitch'te abone olmadığınız zaman arkadaşlar reklam çıkıyor. Hem de 6'şer tane, 4 tane, 3 tane çıkıyor. Elimde basmıyorum. Alttan pedal yok yani, merak etme, öyle bir şey değil bu. Bilgisayar hesabım farklı kankam. Yavrum hoş geldin ya. Teşekkür ederim sabahın köründe gelip vaktini bana ayırdığın için. Bazı yayıncılar abone de reklam veriyor. Şimdi partner olsam, açık konuşayım. Partner olsam, yayından güzel kazancım olsa arkadaşlar, ev kiramı çıkartmak için derim sizlere açık açık. Aga derim, ben reklam basıyorum. Aboneseniz de reklam basacağım. Biraz diyeceğim reklam parası gelsin. Dayanın. Anlaşma yaparız sizle. Bir çekiliş yaparım. Bir şey katarım. Karşılığında reklam parasından kiramı çıkartırım mesela. Anladın mı? Ama öyle bir şey yok ki. Hocun da bitti arkadaşlar. Şimdi tahsiller başlıyoruz. Tahsillerimizi de aldık. Let's go. <laughs> Bunun oğlunun stun'ına bak. 6 saniye stun. 6 yazmış. Arkadaş sakince Nautilus'un stun'ıyla karşılaşıyor şu anda. Orhan chatte mi? Orhan, seninle bir şey konuşmam lazım benim bu arada. Unuttum ben. Önemli bir mevzumuz var seninle. Rumble tek başına kardeşim, kaçman lazım. Çok fena geldiler mevzuya. <laughs> Oğlum sen kimin mahallesindeki kıza yavşadın be kardeşim? Kimin mahallesindeki kıza yavşadın? Çok fena geldiler dayılar. Şunu alalım buradan. Öğretici orman videosu gelir mi? Jungle hakkında çok bilgim yok. Jungle bilgim benim max zümrüttür ama çekebilirim yani elimden geldiğince. Daha önce jungle videosu çekmiştim, beğenilmişti. Jungle'ımı yapmıştım. Ganklerim güzel de rotation ayarlayamıyorum. Oh. Çıkmamız lazım buradan aciliyetinden. Onu ben tanklamayacağım kanka. Hasarımızın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Tekrar skill'ler döndü. Sojin'i bu yüzden seviyorum işte arkadaşlar. Tekrar skill'lerini tekrar keseceğiz. Harika. Harika. Şimdi arkadaşlar, vaziyet öyle bir vaziyet ki içine sokum yani gerçekten. Buradan birazcık push almamız lazım bizim. Kayn'a gelirim. Geldim. Ah lan. Kayn çok mobil karakter, böyle duvardan atlıyor kaçıyor ya, işine yarıyor. Direkt fight var. Direkt fight'ına katılmayacağım. Top'tan push alacağım. Takımda eksik şu arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu maçı kazanmak istiyorsam benim sağdan soldan gitmem lazım. Çünkü takımda koridor ittirme sıfır. Bu görev bana ait. Kimse yapmıyor. Bunu yapmazsam kazanamayacağız çünkü. Onu fark ettim. O yüzden şu an lane ittiriyorum. Jungle'da oynanmayacak char'larla dönmeye çalışsan süper olur bence. Okey. Denerim Olcaycım. O yarı canı gitti adamın.
Gel. Kaşınıyor ya. Tek atacağım şimdi bak. Yapma. İlla bunu yapayım istiyorsun yani. Çok kaşındı. Kule alacağım buradan. Kuleye vurabildim kadar. Çok güzel base bozdu da Rumble geldi buraya ya. Günaydın Michael Ofçum. Tamam, vurabildim kadar arkadaşlar kuleye. Yapacak bir şey yok. Satmayalım. Vurabildiğimiz kadarıyla kuleye vurduk. Şimdi çıkmamız lazım birazcık geri. Blue buff var mı? Vallahi yenir. Blue buff'ı yiyebilirim. Karnım açtır. Gördünüz mü? W 3 vuruş atıyor arkadaşlar. Öfke varken W muazzam bir yetenek. Omega 5. Aa, dodge'layamadım. Aha, stun'a bak. Nerede attım stun'ı? Görünmez CC. Anan. Zınk. Ben de öleceğim, ben de öleceğim. Tahsildar da bitti. Şimdi arkadaşlar karşıya bir bakalım. Hasarımız gayet güzel teklemek için. Ama biraz tek yiyoruz gibi. Dayanıklılık için ölümün dansı alsak mı? Alalım bence ya. Bir tane Death Dance iyi gider. Hem cooldown gelir hem de tek yemeyiz arkadaşlar. Ölümsüz bir Renekton oynarım sizlere. Kanka gözünü seveyim. Yapma bana şunu. Sen tank mısın? Suikastçı mısın? Ben asabiyim. Camı kapatacağım, üşüdüm. İyi geldi mi mental reset? Brom geldi. Belli olmuyor mu zaten? Aşırı pozitifim şu anda. Dün yengenizle buluştum da arkadaşlar. Ondan yani çok özlemiştim artık. İyi geldi. Sıfırlandım. Yengeniz de olmasa var ya. Ben büyük ihtimalle burada tilt bir insan olurdum. Çıldırırdım herhalde. Nice hocam, nice. Şimdi kırmızı buff'ımız var şurada bir. Kırmızı buff almamız gerekiyor. Güzel bir fight çevirmemiz gerekiyor aynı zamanda. Aa, kritiği gördün mü? Ne güzel vuruyor. %20 kritik var tahsildardan. Ben Berkancığım senin Instagram'dan yazdığına uykulu baktım. Büyük ihtimal sana gürültü attım ben. Mesajını gördüm sabaha karşı. Tekrar geri attım 6'da. Ona bakacaktım, unuttum. Sen şimdi yazınca aklıma geldi. Baron almamız gerekiyor burada. Gel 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 gel. Bırak bırak. Bırak adamı, bırak bırak. Kanka ne yapıyorsunuz? 3 kişi niye gidiyorsunuz adama? Adam 4'e 7 oynuyor zaten. Niye baron almayı vazgeçtik ki biz şu an? Garipsiniz bu arada. Kestiniz de ne olacak şimdi? Kanka şu baronu vurur musunuz artık? Alo. Viego. Tuttum Kayn'ı. Attım. Tamam, Kayn'ı kestim. Nautilus da yattı yere. Akali'yi boş verin. Aşırı word. Çekicimi aldım. Sıvışmayı da aldım. Arkadaşlar bu saatten sonra bizimdir. Sattı bu. Gel gel devam et.
Oh! <laughs> Devam devam. Let's go. Tuttum onu da. <laughs> İşte bu ya. Koray, bizim Avengers ekibi hazır mı ya? Beşli esnek yapalım şu maçtan sonra.
Son sözlerin gerçekten
Öleceğim. Ölüyorum. Öldüm. Ölmedim. Ölümden döndüm, ölmedim. Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim. Allah! <laughs> Yemedi. Ölümün dansı da bitti. Full build olduk zaten artık, yeterli. Sen Casping, ben Casping. Herkes Casping. Scott Exef. Hoş geldin brom. Ne yapıyorsun Aytucuğum? Millet suikastçıdan korkar, ben Renekton'dan korkuyorum demiş. Adam korkudan yazamamış arkadaşlar. Karşı ADC'ye böyle korku salan bir Renekton arkadaşlar. Oynamak istiyorsanız tam şu anda kanala abone olmanız lazım ve bildirimleri açmanız lazım ki içerikleri kaçırmayın ve 9 beğeni bekliyorum. Kuleye vurun ulan. Vurun lan kuleye. Nexus'a vurun. Allah belanızı vermesin sizin. Uykusuz sınav günleri, şimdi yemek yiyip uyumaca. Afiyet olsun kardeşim sana. Buradan hem kolay gelsin hem de iyi uykular.
gençlik ve beceri.
Vallahi korku salan Renekton diyebiliriz arkadaşlar. Resmen korkuyu saldık. Kırmızı buff alacağım. Sonra güzel bir şekilde oyunu bitirmeyi oynayacağız. <clears throat> Ah kaçtı benden. <laughs> Gene kestim Caitlyn'i. Platelo şu anda. Birazdan esneye geçeceğiz. Berkaycığım hoş geldin. YouTube kaydoluyoruz da. Ben takım 5 kişi midden yarar diye düşünmüştüm de. O yüzden taptan hani kesilmedim. Ama takım da biraz şey yapıyormuş. O yüzden arkadaşlar şey yapacağız. Takım oynamamız lazım. Yine unuttum TR server'ında olduğumuzu, takımın bir şey yapmayacağını gene unuttum. Her şeyi bizim yapmamız gerekiyor her zaman olduğu gibi. Ya 4 kişi yarar işte Berkeciğim, ne fark eder ya. Takılma 3'e 5'e bakma kardeşim. Güzel kestik bunu. Hadi 5 kişi mid gel ya. Gel midden yaralım 5 kişi. Akali yok. Aa, Rumble da yok. Gel abicim artık. Niye farm itiyorsun kankam? İnhibitör bile yok. Nexus var sadece. Yani Caitlyn bu kadar arkadaşlar zaten.
GGVP. Bakalım kaç K hasar vurmuşuz. Çok sağlam hasar çıkarttık arkadaşlar. Siz beğeni atın, abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Çok önemli, haberiniz olsun. Kanalın gelişmesi için. 59.151 arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.